Kanalımdan ve yeni videomdan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kızımın diş buğday partisi var. Onun için aldığım birkaç tane süs eşyası var. Masayı hazırlarken parti için neler yapacağız? Bunları şey yapacağız. Çok e, abartılı bir parti beklemeyin. Ufak tefek bir şeyler yapacağız. Hazırlıkları da sizinle birlikte yapacağız. Şimdi izlemeye devam edin. Evet, aldığım malzemeleri şimdi size göstereceğim. Şöyle metalik balon aldım. Şöyle şu kürdanlardan, diş şekli olan kürdanlardan aldık. Asmak için şu süslerden aldık. Şurada da ilk dişim yazan ee, süslerimiz var. Bunları asacağız. Biraz daha abartılı olsun diye şunu aldım. Şöyle tabak aldık bu şekilde. Ee, bardak ve çatallarımız evden kullanacağız. O yüzden onlardan almadım. Balonlarımı şişirmeye başladım. Hepsini bu şekilde şişireceğiz. Balonlarımızı şişirdik. Şimdi bunların hepsini iple bağlayacağız, asacağız. Şöyle balonlarımızı her iki tarafa astık. Bir tanemiz kaldı. Onu da ortaya asacağız. Ondan önce şu aralara şunlardan yapıştıracağız. Önce şunları da yapıştıralım. Ondan sonra balonlar. Şu şekilde. Benim boyum yetmeyecek. Kardeşimi çağıracağım. Son balonumuz da oluyor mu böyle? Gençler.
Oluyor oluyor, gayet iyi.
Magnezyum Ultra Mega Pro.
Tamam. Onu da buraya bırakalım. Ondan sonra süslememiz tamam.
Ben daha güzel yer bulamadım.
Şimdi masa süslememize geçeceğiz.
Şu servis tabağımız hazır. Şimdi tulumba tatlısını da dolduralım. Hazırlıklarımız bitti gördüğünüz üzere. Şöyle süslememizi bu şekilde yaptık. Masamızı da bu şekilde hazırladık. Su bardaklarımız, çatallarımız, tabaklarımız, diğer tabaklarımız da e, mutfakta. Onları servis aşamasında zaten e, şey yapacağız. Şimdi partimize geçelim.
Dışarıdan üfleme lazım. Arkadaşlar yani biz kişiler olarak masanın altına kafamızı çıkarabiliriz.
Hadi üfleyelim. Bir, iki, üç.
Ama nasıl üfledi?
Hepiniz hoş geldiniz.
What nice.
Hadi gelin. Gelin şimdi.
I am getting Ülke Ülke geç.
Gel Irmak. Kendine geç. Yusuflar gelin siz de.
Hala öyle bir şey olamaz. Bu kadar çirkin bir halimle. Çekim kötü.
Hadi üfleyin.
Oldu mu?
Irmak gel. Bir tanesi şurada dursun, gel ye. Hadi gel onu ye.
Hadi hayırlı olsun Zeynep.
Al onu. O ver dede ver.
İnşallah.
Tamam. Hadi. Helal çırak. Bisekne.
Şunu önüne koy.
Oo.
Bir şey de var.
Niye yan çekmiyorsun?
Tamam.
Hadi. Serxere be. Serxere.
Yapacağım abi, biraz daha önüne götürsenize.
Zeynep hangisi?
Alacak alacak şimdi.
La bu şey ki.
Makasal veyle makasal. Hiçbirine ya ez terzi ve ya koferci.
Acaba hiçbirini almıyor önünde.